Dünyanın 62 ülkesiydi düne kadar. Bugünkü kayıtlar onu bize gösteriyor ki 68 ülkeden gelen çok kıymetli konuklarımız. Türkiye'nin üretim merkezlerinin en başta gelenindesiniz. Kayseri'desiniz. Kayseri'ye hoş geldiniz. Kayseri sadece mobilyanın değil, aynı zamanda kapı üretiminin, aynı zamanda elektrikli ev aletlerinin, aynı zamanda yan sanayinin, aynı zamanda yatak teknolojilerinin, aynı zamanda pek çok şeyin merkezi. Ve çok kısa bir süre sonra sizler burada yalnızca mobilya almak için değil, başta saydığım bu sektörler olmak üzere pek çok şeyin fuarına geleceksiniz. Çünkü Kayseri Türkiye'nin fuar merkezi olacak. Bu 68 ülkeden yabancı nasıl geliyor biliyor musunuz? Bulundukları ülkeden uçağa bindirip, o uçakla İstanbul'a kadar getirip, İstanbul'dan aktarmasını Kayseri'ye kadar verip, sonra onları otele yerleştirip, otelden çıkarıp fuar alanına sokarak geliyorlar. Dolayısıyla çok yoğun bir emek var. Sizlerden sadece bu emeğin baş mimarı, Türkiye'de bence fuarcılığın duayeni, aynı zamanda yönetim kurulu başkan yardımcısı. Başta Murat Şaroğlu olmak üzere Nobel Expo'nun tüm emekçileri için bir alkış rica ediyorum. Sözlerime son olarak bir müjdeyle, aynı zamanda bir haberle nokta koymak istiyorum. Kısa bir süre önce Kapsiyak'ta yaptığımız kapı fuarı sonrasında yurt dışı iştiraklerimiz arasında bulunan Libya'nın tüm fuar alanlarında fuar yapabilme imkanımız mevcut. Bu arada bilmeyenler için küçük bir hatırlatma. Nobel Şirketler Grubu bünyesinde Rusya'da bulunan 220 bin metrekarelik Ural Expo, Libya'nın tüm fuar alanları ve geçen hafta Irak Ticaret Bakanı'yla imzaladığım anlaşma sonrası 1-1-2024 itibariyle Bağdat Uluslararası Fuar Alanı'nda bulunuyor. Bu şu anlama geliyor. Buradaki katılımcılarımızı en güzel ve en kolay şekilde bulunduğumuz ülkelerde de ağırlamaya hazırız. Kapı sektörünün çok değerli temsilcilerinin Libya'da özel bir istekleri vardı Sayın Valim. Libya'da fuar istiyorlardı. Ticaret Odası Başkanımız burada bu konuda devletimizin bazı teşvikleri var. Onlara şunu söyledik. Aynı az önce yabancı konuklarımıza söylediğimiz gibi. Libya'da da başımızın üzerinde yeriniz var. Devletimiz hangi oranda teşviği uygun görüyorsa üzerine biz üstlenmeye ve cebinizden bir kuruş çıkmadan size Libya'da yapacağımız ilk fuarda hazırlamaya, ağırlamaya hazırız demiştim. Bu fuarla ilgili müjdeyi orada vermiştim. Bugün katılımcılarımız 68 ülkeye taşıdı. Allah nasip etsin bir sonraki yıl 108 sene, 108 ülkeye taşıyalım. Çok sağ olun tekrar geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.